Günaydın prenses. Of, olamaz. Smile, uyan, uyan, uyan. Smile, uyan, uyan, uyan.
Ne yapıyorsun? Neden beni bu kadar erken uyandırıyorsun?
Olamaz. Beden değiştirdik. Bütün bunlar neden bana oluyor?
Bak Diana, dün tartıştık, kavga ettik ve barıştık. Beden değiştirmemiz gerekiyordu. Ne oldu?
Of, ağzım kokuyor ve şu bacaklarımı tıraş etmem lazım. Korkunç görünüyorum.
Hey, duyuyor musun beni? Birbirimizin bedenlerinde sıkışıp kaldık. Belki de sonsuza kadar. Vücudumla alay etmene gerek yok. Bacaklarımı da tıraş etme.
Fondötenin var mı? Ha evet, Smile fondöteni nereden bulsun? Of, erkek olmak istemiyorum.
Biliyor musun Diana? Bence asıl sorun sende.
Nasıl? Neden bende?
Dün basketbolcular tuvalette oturmamı gülmüşler. Erkek vücudunda olduğunu unutuyorsun. İşte bu yüzden normale dönemiyoruz. Senin
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
yüzünden.
Tamam, ben bir kızım.
Kızmış. Tamam Diana. Bir sorunumuz var. Bedenlerimize geri dönemiyoruz. Bir yerde hata yapıyor olmalıyız. Neyin yanlış olduğunu bulmamız gerekiyor.
Tamam ama önce fondötene, diş fırçasına ve tokaya ihtiyacım var. Çünkü bu saçların hepsi farklı yöne bakıyor. Smile, ne yapacağız?
Diana, ne tokası? Erkek vücudundasın. Smile'ın bedeninde. Beni utandırma.
Smile, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapacağımızı düşünelim. Bugünkü hedefimiz bütün gün dayanmak. Böylece kimse benim sen olduğumu ve senin de ben olduğumu anlamasın.
Tamam, yapmaya çalışacağım. Ama önce buradan çıkmak için kendimi temizlemem lazım. Smile, bugün pek iyi görünmüyorsun. Bugün ne takacağını seç bakalım. Toka mı, kurdele mi?
Diana, yanlış şeyi düşünüyorsun. Kurdeleleri ya da tokaları düşünmemize gerek yok. Vücudumuzu nasıl geri alacağımızı düşünmeliyiz.
Tamam ama unutma. Şu an benim bedenimdesin. Ezik gibi görünmeni istemiyorum.
Tamam. Toka toka. Bir toka yeter. Bu yeterli. Başka aksesuar yok.
Tamam, çok kabasın Smile. Kötü bir niyetim yok.
Uf, kız olmak çok zor.
Of, çok beceriksizsin. Toka böyle takılır bak.
Tamam. Umarım bugün biter. Teşekkürler.
Smile, bir şey daha. Lütfen benim bedenimdeyken ayakta tuvalete çıkma.
Bu senin bedeninde mümkün mü ki?
Sadece hatırlatmak istedim.
Evet çocuklar, işte Diana ile sorunumuz bu.
Kızlar, bu gerçek bir problem.
Diana ve Smile soyunma odasına kapandı ve çıkmıyorlar.
Neden hep Diana ile sorun yaşıyoruz? Diana, Diana.
Maskot, Diana'nın ilişkiyle ilgili sorunları var. Smile'dan ayrılmış gibi görünüyor ama tamamen değil.
Bu kadar yeter. Her şeyi duydum.
Üzgünüm ama hepsini gizlemek de imkansız.
Tamam Markus, sakin ol. Başkasını bulursun. Başka mı? Diana'ya ihtiyacım var.
Pekala Markus, sakin ol. Bugün Diana ile tekrar konuşacağız.
Konuştuğundan emin ol. Markus bugün kendine değil.
Tamam çocuklar, bu kadar surat asmak yeter. Bugün çalışma yoksa ne yapacağız?
Neden çalışma olmasın ki? Diana olmadan da çalışabiliriz.
Hayır maskot, biliyorsun takım kaptanı olmadan çalışma olmuyor.
Hayır, çalışma olacak çocuklar. Minderleri kaldırın, alan açın, kızlar giyinin. Maskot, emir verme.
Bugün lidersin bakıyorum. Tamam kızlar, çalışma yapalım. Belki Diana sonra yetişir. Hiç sanmam. Markus, fazla üzülme. Diana'nın seni sevdiğinden eminim.
Sen nereden biliyorsun?
Markus, o bizim arkadaşımız ve bize her şeyi anlatır.
Seviyor mu? O zaman neden Smile'le soyunma odasındalar? Ne konuşuyorlar?
Markus, o kadarını bilmiyorum. Orada durumlar çok karışık.
Markus, ayağa kalk. Nasya, giyin. Maskot tanıştığımızdan beri beni sinir ediyor. Sen de beni sinir ediyorsun. Umurumda değil. Hadi çalışalım.
Maskot, lütfen sakin ol. Markus zor zamanlar geçiriyor.
Umurumda değil. Hadi çalışalım.
Dima, sakızın var mı?
Var.
Versene.
Sınıfta.
Gidelim. Bu tuvalet neden bu kadar meşgul bugün? Aslında burası sporcuların tuvaleti.
Kızmayın kızlar. Diğer kayıtlardaki tuvaletleri kapalı. O yüzden burada sıra var.
Ve diğer katlardaki tüm tuvaletlerin kapalı olması da umurumuzda değil. Yoksa Karina sporcu mu? Ya da yeşil saçlı? Kızlar.
İnanamıyorum. Karina, acele et.
Kızlar. Karina hemen çıkmazsa burada limon rengi bir su birikintisi olacak. Abartma. Karina'dan sonra gireceğiz. Bana güvenebilirsin.
Sen aptal olma.
Bana güvenebilirsin. Hadi iyi şanslar. Burada neler oluyor? Çıktım. Nereye?
Nereye?
Sıra, Sıra var, var burada. burada. Dinleyin kurbağalar. Erkeklerin geçmesi gerekiyor. Erkekler mi?
Erkekler mi?
Gördünüz mü? Kapıyı bile kapatmadı. Ee.
Hmm. Asilerin hanımefendi olmadığını biliyordum.
Bu tuvalete bir daha giremem. Gidip bir tane daha açmalarını isteyeceğim. Of! Kız ayakkabıları çok rahatsız.
Tamam. Bedenleri nasıl geri değiştireceğimizi bulmamız gerekiyor. Etrafta kıvırtarak dolaşmak benim için hiç eğlenceli değil. Pizza. Son zamanlarda bize çok kötü servis yapıyorsun. Ve bundan hoşlanmıyoruz. Bir saat siparişimizi bekliyoruz. Deniyorum.
Fareler, sorun ne? Burada bir sürü insan var. Pizzanın herkese servis yapacak zamanı yok.
Evet, aynen öyle. Ah pizza.
Layla, muhtemelen kim olduğumuzu unuttular.
Zamanın yok.
Biz bu okulun fareleriyiz.
Pizza. Ben bu okulun gazetecisiyim ve kafenin hakkında kötü bir makale yazabilirim.
Sadece kafe hakkında değil, kötü çalışanlar hakkında da.
Ice, ne yapmalıyım?
Pizza boş ver. Farelerin işi keyif kaçırmak.
Ne mi yapmalısın pizza?
Önce bize servis yap.
En önce. Anladın mı?
Anladın mı? Bu farelerden bıktım. Dima, Aysa siparişlerimizi hatırlat.
Yeşil saçlı farelerle uğraşmak istemiyorum.
Dima, korkuyor musun?
Hayır, korkmuyorum Ice. Siparişimizi getir.
Bizden sonra.
Bizden sonra.
Çilekli mojito. Fareler merhaba. İnanamıyorum. Smile çok kötü görünüyor. Gördün mü?
Yana, basketbolculara ne olmuş?
Basketbolcular artık eskisi gibi değil.
Sana söyledim, söyledim.
Hey basketbolcular, sakızınız var mı? Huh, nefesim korkunç. Smile bırak şu saçmalığı. Herkes bize bakıyor. Smile böyle davranmayı bırak. Yakında seninle gezmekten utanacağım. Tamam tamam. Ne biçim kız arkadaşsınız? Ne? Ne? Erkek arkadaş, erkek. E, Ice, hamburger lütfen.
Tamam, ne içersiniz?
Pizza, basketbolcular her zaman sıcak çikolata içer. Çocuklar neden bana bu kadar kızgınsınız? Smile, itiraf edecek misin artık? Anlamadığımızı sanmıyorum. Ne? Gerçekten anladınız mı? Yaşasın. Üzerimden bir yük kalktı. Evet, ben Diana'yım. Diana. Oo, Diana. Üzgünüm Smile ama ailesiyle sende bir sorun olduğunu söylemek zorundayım. Arkadaşımızsın, anlıyor musun? Arkadaşımızsın ve seni önemsiyoruz. Arkadaşlar, anlamıyor musunuz? Ben Diana'yım. Smile ve ben vücut değiştirdik.
Basketbolcular gerçekten <laughs> aynı değil. <laughs>
Tamam Smile, anladım ama yine de senin için Mike Hoca ile konuşalım. Her şeyi Mike Hoca ile anlatalım. Çok çalıştığınızı ve dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu anlayacak. Çocuklar, ben gerçekten Diana'yım ve Smile dışarıda bir yerlerde ben olarak geziyor.
<laughs>
Smile, tüm kafeye duyurma. Fareler bile gülüyor. Gülmeyi kesin fareler. Yoksa tüm sırlarınızı herkese anlatırım. Tamam mı?
Oo, hangi sırlarımızı anlatacakmışsın Smile?
Siz kızlar nasıl aynı anda odada durabiliyorsunuz? Unutmuşsunuz. Yana parmağını emmeyi bıraktın mı? Ve sen Layla uyur gezerliği bıraktın mı?
Ne?
Ne?
Diana'ya bak. Smile'a her şeyi anlatmış.
Anlaştık sanıyordum. Sırlarımızı kimseyle paylaşmayacaktı.
Smile, tüm bunları nereden biliyorsun?
Siparişi istemedin. Korkaksın.
Yeşil saçlı, bu benim suçum değil. Çocuklar, ben Smile değilim. Ben Diana. Diana. Anladık, Anladık Smile.
Smile, bayağı kötü.
Durum çok kötü.
Belki de beni artık sevmiyordur.
Artık sevmiyor olsa sana söylerdi.
Kendini hırpalama. Bence Diana ve Smile bitmemiş bir hikayeleri var. Bitmemiş bir hikayeleri varsa bana ne? Sadece kendini üzme. Üzülme.
Evet, kötü hissettiğini gösterme. Hemen koşarak gelecek, görürsün. Merhaba asiler. Yiyecek bir şeyiniz var mı? Diana?
İşte Diana, Marcus.
Selam bebeğim, konuşalım mı?
Sadece kendine hakim ol. Sana öğrettiğim gibi.
Konuşalım mı? Dolap, dolap. İşte dolabım. Diana, belki de Marcus'la konuşmalısın. Konuş onunla. Konuşacak bir şeyim yok. Midemi bulandırıyor. Diana, yaklaşıyor. Diana, umarım sen ve Smile bunu anlamışsınızdır.
Diana, konuşabilir miyiz?
Dokunma bana. Kıvırcık korkuluk seni. Bir daha dokunursan sana ne yapacağımı biliyorum. Of Diana, sorun ne?
Of Diana, sorun ne?
Wow, Diana seni seviyorum. Çok cesursun.
Biri onu benden uzaklaştırsın yoksa benden günah gidecek. Tamam Marcus, git. Diana, konuşalım mı? Nopa?
Igor, bir dakika. Diana, sen deli misin?
Şimdi size sorunumun ne olduğunu söylemeyeceğim.
Marcus, sana hemen ona sarılma demiştim. Çocuklar, Diana'ya da aşık oldum. Çok cesur oldu. Çocuklar, Diana'nın nesi var bilmiyorum. O böyle değildi. Seni anlıyorum Marcus. Ben de cesur kızlardan hoşlanırım. Mike amca, söz verir misin? Yine ne yaptın? Kavga ettim. Sakin ol Romeo. Herkes gençliğinde kavga eder.
Sizi bir öğretmen olarak seviyorum ve saygı duyuyorum. Ama yeğeniniz fazla serbest.
Erkek arkadaşımla kavga etmek istedi.
Ve benim Patrick'ime vurdu.
Mike hocam, yeğeniniz çok güçlü. Kızamayacağına söz vermiştin. Patrick, bana gözünü göster.
Patrick gözünü gösteremez. Işık onu etkiliyor. Işık gelince gözü acıyor.
Çok acıyor.
Yeğeninizin artık bu okulda olmasını istemiyoruz.
Evet, gerçekten bizimle uğraşıyor. Çocuklar, Romeo hakkında yalan söylemeyin. Evet Mike amca, hepsi yalan.
Bana bak Romeo. Doğruyu söylemezsen senin gözünü Patrick'inki gibi morartırım. Tamam mı?
Hey Cici, sakin ol. Siz bir sürü kişisiniz. Romeo tek kişi. Belki de siz ona sataştınız ve o da karşılık verdi.
Aslında size saygı duyuyordum. Ama siz yeğeninizi korumaya devam edin.
Evet evet. Yarın Patrick'in gözünden bende olacak. Görüşürüz Mike
Görüşürüz
Görüşürüz Mike hocam.
hocam.
Mike hocam.
Romeo, bunu nasıl açıklayacaksın? Mike amca, söz vermiştin. Romeo anla, onlar benim öğrencilerim ve seni sonsuza kadar koruyamam. Okuldan atılacaksın. Tamam Mike amca, artık kavga etmeyeceğim ama Patrick'in gözüne boşuna vurmadım. Neden vurdun gözüne? Bana ponçik dedi. Romeo, sana söyledim, söyledim. Spor yap, ezikler de seni rahatsız etmez.
Evet Diana, ne söyleyecektin?
Kızlar, ben Diana değilim. Ben Smile'ım.
Oo.
Diana, sence bu komik mi? Soğuk bir şeye ihtiyacım var.
Tamam, o Romeo'yu okul çıkışında bekleyip duracağız.
Aynen.
Ezikler, hadi burada ne koşuyorsunuz? Diana, sus. Diana, bugün bizimle eve gelir misin?
Yoksa yine Smile ile soyunma odasına mı?
Diana, ne oldu? Sana ne oldu böyle? Hiçbir şey anlamıyoruz. Kızlar, benim Diana değil, Smile. Smile'ın da Diana olduğunu anlayana kadar bir şey anlamayacaksınız. Bugün kendi bedenlerimize geri kavuşmaya çalışmak için yine Diana ile soyunma odasında kalmam gerek.
Bunu bir filmde gördüm ama gerçek hayatta değil. Diana, sana öyle gelmiştir.
Ah, Smile, nerede kaldın? Her yerde seni arıyordum. Soyunma odasına gidip bedenlerimizi geri almalıyız.
Bu da ne?
Bu da ne?
Diana geldi. Geliyorum bebeğim. Ne?
Ne?
Of Smile, neden vücuduna karşı bu kadar kötüsün? Saçıma bak.
Bak Diana, saçın umurumda değil.
Bak, bacaklarını tıraş etmemi istedim. Ben de etmedim. Senden saçıma bakmanı istiyorum ama bakmıyorsun.
Bebeğim, vaktimiz yok. Hadi soyunma odasına. Bugün beden değiştirmezsek her şey bitecek.
Evet, bu kıllı bacaklar ve bunlarla yürüyemiyorum. Kızlar, sizi çok özledim. Hmm, bye bye.
Dalga mı geçiyorlar?
Hayır Knopa, sadece yeni barışmışlar ve bu şekilde kafamızı karıştırmak istiyorlar. Evet, gerçekten çok ilginç.
Hadi Smile, bedenlerimizi geri alalım.
Evet Diana, yine kavga edelim.
Edelim. Şimdi gözüne yumruk atacağım.
Hayır, hayır Diana. Yumruk atma, herkes izliyor. Şu lafını söylesene.
Çocuklar, kanala abone olun. Bu videoyu da beğenin.
Evet çocuklar, vücudumu geri istiyorum artık. Bye bye.
Igor, bir dakika. Diana, sen deli misin?
Kız olmak korkunç.
Olamaz. Ne kadar sakarsın. Of.
Ne yapacağımızı düşünelim. Bugünkü hedefimiz kimsenin anlamaması için bütün gün dayanmak.
Tamam ama önce fondötene, diş fırçasına ve bir tür tokaya ihtiyacım var. Çünkü bu saçak zaten benim. Orada bir şey zaten benim. Seni anlıyorum Markus. Ben de cesur kızlardan hoşlanıyorum. Smile, neden vücuduma bu kadar kötü davranıyorsun? Ee, Smile, bedenlerimizi geri alalım mı?
Evet, savaşalım.
Hadi şimdi gözüne yumruk atacağım.